Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, muhterem kardeşlerim, dün e, mevsul ve sıla ilişkisini, sıla ve ait durumunu kısaca konuşmuştuk. Demiştik ki mutlaka her mevsule bir sıla lazım ki o mevsulü marife yapan odur ve her sılaya bir ait lazım. O mevsule dönecek mutabık bir zamir lazım diye söylemiştik. Özellikle sılayla ilgili dedik ki sıla ya cümle olur ya şibi cümle olur. Cümle olması ya haberi olur ya e, fiili olur, fark etmez. Ama mutlaka e, şey, ismi ya da fiili olur ama mutlaka haberi olacak dedik. Mutlaka haberi olacak. İnşai cümle, talebi cümle, gayru talebi bile olsa inşai cümle olması caiz değildir. Bu o sılaya marifelik katmaz, manayı da vermez zaten diyoruz. O mevsule marifelik katmaz. Manayı da muhataba veremediğiniz için. O halde ya cümle ya şibi cümle diye bir tablo çizmiştik. Cümlenin altında neyi göreceğiz? Cümlenin altında e, haberi olsun, e, ismi olsun, e, fiili olsun fark etmez. Yeter ki haber cümlesi olsun, inşa olmasın demiştik. Burada şu var arkadaşlar. E, bazı şerhlerimiz burada Suyuti'de söylüyor ama bazı şerhlerimiz entekûnel e, cümletu haberiyeten e, ismiyeten kânet ev fiiliyeten diye bir ifade getirmiş ve mahudeten demiş, marufeten demiş. Bu kayıt önemli çünkü Suyuti Hazretleri de burada getiriyor. Marufeten ne demektir arkadaşlar? Yani bir sıla cümlesi cümle olarak, haberi olarak gelecek ama bir de marufe olacak. Marufe, mahude olacak. Ne demek? Yani aslında buradaki kastı e, anlaşılır olacak. Muhatap bunu duyduğu zaman anlayacak. Peki haberi cümlenin anlaşılmaz bir durum olabilir mi? Evet, olabilir. Buna örnek neyi veriyoruz? Buna örnek e, mesela Ekrem tullezi e, eta ileyye el bariha. Dün bana gelene ben e, ikram ettim. Bakın ellezi eta ileyye el bariha ifadesi tam bir e, mahuttur. Yani anlaşılır bir manadır. E, mesela e, feetbahum firavunu bicunudihi fegaşiyehum minel yemmi ma gaşiyehum. Dikkat edin buna. Ne demek bu? Ma gaşiyehum. Ma ellezi demektir.
Ordusuyla takip etti Firavun, Firavun aleyhillâne Musa aleyhisselam ve e, arkadaşlarını, onun grubunu takip etti ama deniz onu kuşattı da kuşattı. Şimdi ma fegasiyehum minel yemmi ma gasiyehum aslında ma gasiyehum'dan itibaren baktığınız zaman biraz problemli bir ifade. Yani problem derken anlaşılması güç bir ifade. Gayri mahut bir ifade gibi anlaşılıyor sanki. Kuşatan şey kuşattı. İşte diyoruz ki böyle bir ifadede normalde eğer bir mana yoksa, bir maslahat yoksa böyle bir mevsul kabul edilmez. Fevha ila abdihi ma evha. Fevha ila ileyhi ma evha. Fevha ileyhi ma evha. Bu ta, şey Taha suresinde değil mi? Şey Necm suresinde değil mi? Fevha ileyhi ma evha. İla abdihi. Evet. Fevha ila abdihi ma evha. Orada da aynı durum var mesela. Ee, vahyettik, vahyettiği şeyi vahyetti. Vahyetti de vahyetti. Deniz onu kuşattı da kuşattı. Kuşatan şeyi kuşattı şeklinde bir kapalılık var. Ama şarihlerimiz burada diyor ki bu olur. Niye? Maslahat var. Burada birisinde tehvil var. Deniz onu kuşattı da kuşattı. Kuşatan şeyi onu çepeçevre kuşattı. Ellezi gaşiyehum demektir. Dolayısıyla burada bir tehvil var. Yani korkutma var. Fevha ila abdihi ma evha. Burada ise ma evha ellezi evha. Orada ise bir tefhim var. Bir tazim var. Allah Teala ona indirdi vahyini ve verdiği şeyi tam olarak verdi demektir. Dolayısıyla böyle bir bağlamda söylenirse caizdir. Böyle bir maksatla gelirse caizdir. Onun dışında durduk yere kapalı, karşı tarafın, muhatabın anlamayacağı bir ifadeyle e, mevsulün yanında mevsulle birlikte sılayı getirmek o mevsulü marife yapmayacağı için böyle bir haberi cümlenin de sıla olması caiz değildir diyoruz. Buna dikkat edelim. Gayri mahud olmayacak demek budur. Mahud olacak demek budur. Anlaşılır olacak. Muhatapta bir karşılığı olacak yani. Muhatap bunu duyunca bundan bir şey anlayacak demektir. Haberi cümlenin şartları bu. Bir, haberi olacak. İsim olsun, fiil olsun fark etmez. Ama mutlaka haberi olacak. İki, e, mahud olacak. Maruf olacak. Muhatapta e, karşılık bulacak. Üçüncüsü de zaten haber olacak derken taaccübü olmayacak diyebiliriz. Taaccüp cümlesi, e, emir nehi cümleleri yani inşai olmayacak manasındadır. Peki bakalım. E, dün zaten şey yapmıştık, okumuştuk. Yani e, biraz anlatımını fazla yapmıştık. Bir kısım okumuştuk. Ve külluha yelzemu ba'dehu sılah ala damirin laikin müştemileyi okumuştuk.
Evet. Ve cümletun, yine yukarıya bakın. Ve cümletun evşibhuha ellezî vusil, vusile bihi kemen indillezî ibnuhu küfil de olduğu gibi burayı şimdi şerh ediyoruz. Ve cümletun haberiyetun, haberi olacak. Haliyetun min manet taaccübi, taaccüp manasından da hali olacak. Mahudun manaha galiben. Galiben manası ne olacak? Mahud olacak. Genelde manası anlaşılacak. Burada işte bir bu dediğimiz aslında e, durumdan bahsediyor. Fegaşyehum minel yemmi ma gaşyehum meselesidir diyoruz. Ev şibuha ya da cümle olacak, bir de şibi cümle olacak. Şibi cümleyi hatırlayalım. Neydi şibi cümleler? Tabloda çizmiştik. Ya zarf cümlesi, ya car mecrur cümlesi ya da sıfat sarihanın başındaki elif lam olduğu zaman o sıfat sariha bir anlamda en-nasır ellezi yansuru demek miydi? Bakın en-nasır yerine yansuru yazabildik. Demek ki en-nasır şibi cümle, şibi fiildir. Şibi fiil olunca da yani yerine muzari yazınca da şibi cümle, şibi fiil konumunda olmuş oluyor. Ee, şibi cümle zarf ve car mecrur cümlesidir dedi ve sıfat sarihaya ayrı anlatacak. Car ve zarf cümleleri, car mecrur ve zarf cümleleri şibi cümledir ve bunların tameyni ve ve zarf vel mecrur izâ kâna tameyni demek neydi? Mutaallakları umum fiil olacak demektir. Tam olması ne demektir? Mutaallak takdir ettiğiniz zaman ona umum fiil takdir ettiğinizde yeterli oluyor. Mana tamamlanıyor. Mesela dün demiştik ki ca ellezi bike. Ca ellezi bike. E, ellezi bike olmaz. Ellezi merartu bike olur. Bak takdirini eğer husus fiil yaparsa kurtarıyoruz. Umum fiil yapsak ca ellezi kâne bike olmuyor. Sebete bike olmuyor. Umum fiil takdir ettiğiniz zaman durumu kurtaramıyorsanız ne olur? O şibi cümle sıla olmaya muvafık düşmez demektir. Ama umum fiil takdir ettiğiniz ca ellezi indeke, kâne indeke, sebete indeke. O yanındaki mevcut olan, var olan, yanında idi dün, o dün yanında olan gibi ifadelerle kâne, sebete, hasale takdir ettiğimizde mana kurtarabiliyorsak o zaman tam olmuştur bu ikisi de. Tamam mı? O zaman bunlar tam olmuştur diyoruz. Ve vazzarfu vel mecrur izâ kânet kâna taammeyni. Ellezî vusilel mevsulu el mevsulu bihi e, ne olan bununla e, yani kendisine bitişen o cümle, şibi cümle e, sıla olarak gelebilir diyoruz. Ne gibi? Kemen indi vellezî fiddâri e, ellezî ibnuhu küfil. Kemen indi. E, men indi. O yanımdaki kimse. Ellezî indi demektir. Başka? Vellezî fiddâri. Evde olan kimse. Bakın vellezî fiddâri oluyor da vellezî bike olmuyor. Niye? Vellezî fiddâri de kâne fike e, fiddâri diyebiliyorsunuz.
Zaten onun için diyoruz ki sılanın mevsulü mutlaka cümle olacak da cümle olmasını sağlamak için kâne, sebete takdir ediyoruz da kâenun, sabitun, hasılun takdir etmiyoruz. Sılada mutlaka ne takdir edeceğiz? Fiil takdir edeceğiz. Ee, normalde Zeydun fiddarda haber nedir? Ya kâne ya kâenun, doğru mu? İkisini de takdir edebiliriz. Hatta tartışma vardı. Hatta tartışma var bu hususta. İlla fiil olacak diyen ya da illa isim olacak diyenler vardı. Ama sıla olunca sılada mutlaka ne takdir etmeliyiz? Ellezi fiddarda kâne ya da sebete ya da hasale. Neden? Çünkü kâenun, sabitun, hasılun takdir etseniz cümle olmaz ki. Huve kâenun fiddar gibi bir mübteda haber takdir etmeniz lazım ki kurtarasınız. Cümle yapmanız için. Dolayısıyla cümle olması için kânedir, sebetedir. Kâinun sabitun değildir. Ellezi ibnu küfil. Ellezi o kimse ki ibnu küfil e, oğluna kefil olunan kimsedir o kimse. Mesela ca ellezi ibnu küfil. Oğluna kefil olunan kimse geldi diyorsunuz. Evet. Ve teallaku zarfu vel mecruru vel vaki'ani sılaten, sıla olarak vaki olan car, mecrur ve zarf cümleleri bir istakarra mahzufun mahzufen vücuben. Vücuben bunların mahzuf olduğu istakarraya bunlar nedir? Mutaallıktır. Zaten bunlar vücuben mahzuftur. Mesela Zeydun fiddarda Zeydun istakarra fiddar diyebiliyor muyduk? Hayır. Diyemezsiniz. Bunlar zaten vücuben mahzuftur. Orada yoktur. Biz burada Zeydun fiddarda, Türkçe'de de aynı durum var zaten. Zeyd evdedir diyoruz değil mi? Veya ben buradayım diyorsun mesela. Ee, ene fiddar, ben evdeyim, ben evde mevcudum diyor musun? Sözü uzatmak olur. Evde misin diyorsun soruya, evet ben evde mevcudum demezsiniz. Ben evdeyim ifadesi ya da Zeyd evdedir ifadesi zaten o mahzufu karşıladığı için o mahzufu bir daha getirip orada mezkür hale getirmek doğru değildir. Vücuben has, e, mahzuftur diyoruz. E, evet. E, bir istakarra demiş, yani fiil demektir bu. Hasale olur, sebete olur, hiç fark etmez. Ve sıfatun sarihatun, yukarıya şiire bakalım. Devam ediyoruz. Üçe ayırmıştık şibi cümleyi. Bir, zarf. İki, car mecrur. Üç, sıfat sariha. Ve sıfatun sarihatun ey halisatul vasfiyeti kesmey el faili vel mef'uli. Ve sıfatül müşebbeheti de diyebilirsiniz. Arkadaşlar sıfat-ı sariha ile ilgili bir önceki dersimizde şunu vurgulamıştık hatırlarsanız. Sıfat-ı sariha olması demek O fiilin isme hiçbir şekilde kaymaması, isimliği galebe çalmaması demektir demiştik. Örneğimiz neydi? İki örnek vermiştik. Katibul varaka, katibul vali. Doğru mu? El katibu dediğiniz zaman ellezi yektubul valiye olur mu? Olmaz. Yerine fiil yazınca olmadı. Valiyi yazan adam olur mu? Ama ellezi yektubul varaka, ha, kağıdı yazan adam oldu. Demek ki birinci katibin adı artık katip değil, özel kalem. İkinci adımın örnekteki katip ise o özel kalem değil. Katip. Yazan kimse. Sıfat manasını hala koruyor bakın. Bu iki örnek bize sıfat manasını koruyan ve korumayan diye anlayacağımız güzel bir örnek olmuş olur. Burada da buna işaret ediyor. Sıfat-ı sariha halisatul vasfiyeti, vasıfta halis, vasıflığını, sıfatlığını korumuş. Kesmihil faili vel mef'ul. Bunlar da genelde isim fail ve isim mef'ulde olur. Ve sıfatı müşebbehede olur. Sılatü el. Elin sılası odur. Yani en nasır'da sıla kimdir? Nasır. Tamam mı? Onu söylüyor. Ed-darib'de sıla kimdir? El madrub madrub. Bunun gibi. El hasen hasen. Bu demektir. Bi hilâfi gayril haliseti. Halisati. Sıfatlığını kaybetmiş, bunun hilafınadır. Ve onun kaybetmiş nedir? Elleti galebe aleyhel ismiyetü. İsimlik ona galip gelmiş. Katibul valide olduğu gibi. Katibul varakada halis olması galipken, sıfatlık galipken, e, ha, e, valide ise, katibul valide ise kimdir? E, isimlik galiptir. Kel abtahi. Normalde el mekanul abtah olur. El mekanul abtah. Geniş mekan demektir. Yayılmış mekan demektir. Ama el abtah artık bir bölgenin adı olmuş. Olunca isimlik galip gelmiştir diyoruz. Ve kevnuha tusalu bi mu'rabil efali. Bazen bu elif lamın e, neye bitişmesi de mümkün olur? E, mureb fiillere. Mureb fiil derken aklımıza ne geliyor? Fiiller kaç ayrılmıştı? Üçe. E, fiili muzari, fiili mazi, fiili emir. Fiili emir hep mebni değil mi? Mazi de hep mebni. Bir tek ne kaldı? Fiil muzari kaldı. Mureb. Mureb fiil dediğin zaman aklına zaten ne gelecek? Fiil muzari gelecek. Zaten o da demiş. Ve huve fi'lul mudari. Kalle. Bunların ona birleşmesi çok azdır. Fiil muzari birleşir mi elif lam? E madem bir şibi cümle olan bir şeye birleşiyor, e, o zaman bu anlamda cümleye de birleşirse ki o da ne olacak? Mureb olan e, fiil muzari olacak. Bu zaruret midir değil midir? Bu tartışmalı. Ama genel kanaat nedir? Şiirde sadece geldiği için cumhurun görüşü bu zarurettir kardeşim. Şiirde geldiği için. Bakalım. Ma ente bil hakemi turda hükümetuhu velel asili ve la zirrai vel cedeli.
Burada yine tartışma var şairler arasında. Birbirlerine bu şairlerin söylediği sözler. Biri onun hakkında ileri geri konuşurken diğeri de e, işte Ferezdek olması lazım. O da ona diyor ki ma ente bil hakemi turda hükümetu. Sen verdiğin hükümlerinden razı olunan bir adam değilsin. Ma nafiye. Ente ma ente sen değilsin. Bil hakemi turda hükümetu. Bakın et turda'ya elif lam gelmiş. Şahidimiz budur arkadaşlar. Hükümet onun neyi olmuş oldu? Naibi fail olmuş oldu. Ellezi anlamındadır diyoruz bu et turda'daki e, elif lam. Velel asili ne asil ne görüşü, görüş sahibi ne de söz sahibi, konuştuğu zaman sözü dinlenen bir adam değilsin kardeşim diye söylüyor. Nasıl?
Elleti manasında. Ellezi
E, elleti turda e, hükümetuhu bil ma ente e, et turda hükümetuhu. Yo, ellezi turda ki hükümetu'daki zamir zaten elleziye dönüyor. Ma ente ellezi turda hükümetuhu, o hu zamiri dönüyor ona. Evet, sen değilsin diyoruz ya. Ma ente e, dediğimiz zaman ellezi turda hükümetuhu. Peki.
Hocam isim faili elif lam girecek. Normalde burada elif lam girse o zaman fiil muzari oluyor ya burada.
Nasıl?
Fiil muzari meçhul oluyor ya.
Tabii normalde zaten e, fiil muzari burada meçhuldür, evet.
Evet,
Elif lam normalde meçhulle ilgisi yok. Elif lam maluma da gelmez. Yani yansuru en yansuru denilebilir mi? Denilmez. Yunsaruya da denilmez. Meçhulle malumla ilgisi yok. Fiil muzariye gelmez. Gelmesi nasıl olur? Şahız olur ve şiir itibariyle bunu yapabiliriz ancak. Tamam mı? Tabii bunlar şahızdır diyoruz. Ee, İbn Malik buna e, et-turda yerine e, işte ifadeyi kurarken el-murda kullanılabilir. Kullanılma imkanı varken başkasını getirmeleri bunun şahız olmadığını gösterir dese bile Cumhur buna ne diyor? Şahızdır kardeşim bu diyor. Başkasını getirmek imkanının olması onu zaruretten düşürmez. Başkasını getirmenin imkanı olsa bile şiirde kullandık diye bunu, düz yazıda görmedik diye, şiirde sadece karşılaştığımız bir durum diye biz buna zaruret diyoruz. Yoksa yerine başkasını koyamadığımız için zaruret demiyoruz. Şiir olması hasebiyle zaruret diyoruz diye açıklayacak. Şimdi bakın veleyse bir daruretin indel musannif. Musannif diyor ki bu zaruret değildir. Demek ki normal karşılamak lazım bunu. Normalde fiili muzari gelir ama az gelir. Şahız denmez buna diyor. Kale diyor ki liennehu mutemekkinu min en yekulel murda. Çünkü şairin burada el, el murda demesi imkanı varken et turda'yı tercih etmesi zaruret olmadığını gösterir.
Ve rudde bi ennehu lev kâlehu levaka fi mahzurin eşedde min ciheti e, ademi te'nisil vasfil musnedi ilel müennesi diyor. İmam Suyuti de diyor ki İmam Mali'ye, İmam İbn Mali'ye e, o zaman diyor ki bunu biz reddederiz. E, eğer öyle olursa ve rudde bi ennehu şununla reddederiz. Lev kâlehu murda demiş olsaydı, el murda demiş olsaydı levaka fi mahzurin daha büyük bir sıkıntıya düşmüş olacaktı. Eşedde min ciheti ademi te'nisil vasfi el musnedi ilel müennesi. Müennesi isnad edilen bir vasfın e, müennes olmadığını e, olmadığı bir, yani müennes olmayan bir şey getirmek zorunda kalacaktı ki daha büyük bir sıkıntıya düşürecekti onu. Ne demek yani? El murda olmuş olsaydı hükümet neydi? Müennesti. Hükümet müennes olunca el murda demiş olsa o zaman müennes müzekker ilişkisinde problem çıkabilirdi diyor. Aslında gayri hakikidir hükümet. Ee, buraya da işaret etmesi iyi olurdu. Evla olan e, müennes müzekker ilişkisini kurmaktı. E, evla olan değil mi? Katuna'da dört maddede anlatmıştık bunu. Yani müennes gayri hakiki e, olduğu zaman veya da araya fasıla girdiği zaman ondan sonra niyame ve bisenin failleri değil mi? E, hakiki bile olmuş olsa fiili etkilemez demiştik. Fiili etkilemez demiştik. Burada da o kendine isnat edilen şeyi etkilemek zorunda değildir. Etkileyebilir ama etkilemek zorunda değildir. Peki emma vasluha bil cümletil ismiyeti e, fe daruratun bil ittifak. İsim cümlesine birleşmesi ise ittifakla zarurettir. Buna kimse karşı çıkmamış. İttifakla bu zarurettir. Başka yerde görülmemiş. Yerine bir şey de koyamıyorsunuz. Bakalım. Minel kavmir Rasulullahi minhum lehum danet rikabu beni muaddin. Evet. Minel kavmi yani huve minel kavmi ya da ene minel kavmi. Ben öyle bir kavimdenim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da o kavimdendi. Kureyş'tenim yani diyor. Ki lehum danet rikabu beni muad, beni Muad kabilesi onlara boyun eğmiş bir kabiledir. Yani Beni Muad gibi bir e, güçlü hali vakti yerinde olan bir kabile bile o kabileye, benim olduğum kabileye ki Resulullah Aleyhisselam o kabiledendir, ona boyun eğmiştir o kabile diyoruz. Burada minel kavmi er Rasulullahi gelmiş bakın. Bu ol, olması imkan dahilinde olan bir şey değildir. Er Rasulullahi'ye ne yapamazsınız siz? Muzafun ileyhe burada ne getiremezsiniz? Ee, elif lam getiremezsiniz. Muzafa elif lam getirmiş olursunuz diyoruz. Efendim bu e, burada ellezi e, diye bir ifade e, gibi anlaşılıyor bu. Ama normalde bu bir isimde sen bunu tutup da işte e, fiil teviline sokamayacağından dolayı biz buna şiir zarureti diyoruz. Tamam mı? Şiirde gelmesi bunun zaruret olmasını gösteriyor diyoruz efendim. Peki. Burada kalalım. Yarından itibaren Eyyü'yü konuşalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah ve etubu ileyh.